Bugün sizlerle birlikte Nisa ile cinayet gizemine güncelleme gelmiş. Yani eski adıyla bilinen katil kime güncelleme gelmiş arkadaşlar. Nisa yanında.
Abi bak nereye çıktım.
Oraya ben de çıkacağım. Arkadaşlar şu an onlar bir oyun oynuyor. Biz de onları izleyelim de bu oyun yarım saate biter herhalde. Bunlar çünkü noob gibi oynuyor da. Noob değiller ya. Katil nerede? Bunlar nereye çıkıyor? Oha!
Abi ben de izleyeceğim. Nereden izleyeyim?
Oğlum bunlar nereden çıkıyor ya? Nereye çıkıyor? O, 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 ay, ay.
Ay.
Sağlık olsun katil, senin bıçağına sağlık olsun ya.
<laughs> Oha!
Beni de öyle öldürmeyeceksin değil mi?
Şuna bak. Pura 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 pura.
Evet. Neyse hadi izlemeyelim artık, gel. Şeyi tanıtalım arkadaşlar. Bence yine bir gizli gizli bölme var mıdır diye bilmiyorum arkadaşlar.
Abi.
Gizli bölme vardır diye bilmiyorum.
Arkadaşlar.
İnşallah gizli bölme vardır. Ama ben burada gizli bölme olur diye düşünüyorum yani.
Evet.
Bence burada gizli bölme vardır.
Abi senin sen neden burada böyle gözüküyorsun?
Aa, dur bir, öldü mü? Şöyle, o Galatasaray. Galatasaraylı Şerif kazandı. Ben ne oldu? Galatasaraylı Şerif kazandı. Galatasaraylı. Ezi'nin üstündeyim ben.
Neyin üstündesin?
Ezi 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 ezi.
Hangi iyi?
Ya boş ver lan. Oo, adamın ağzına ettim bak. Zıplayalım bir de terbiyesizlik şov. Zıplayalım terbiyesizlik şov. Terbiyesizlik şov. Terbiyesizlik şov. Nisa gel yanıma gel.
Abi ben balkona gidiyorum.
Nisa gel, terbiyesizlik şov yapıyorum adama.
Abi.
Devrilmiyor artık. Ne oluyor?
Abi bak.
Dondoyum var.
Abi bak yukarı.
<laughs> Sen bir bakıyorum, görüyorum.
Abi yukarıya bak.
Ben de geliyorum, bekle beni. Hamza öğrensin diyor. Hamza kim ya? Neyse beni ilgilendirmiyor ve masum masum Nisa da masum.
Masum.
Ma Nisa inşallah masumsundur. Bana sen katilsin diye geliyor ama bana.
Bak.
Bence Nisa sen katilsin ya. Ne oluyor? Nisa sen misin katil? Aha şu çocuk mu lan? Nisa bence sen bu şerif mi? Korkuyorum. O o o o o o Şerif'i öldürdü. Sivetlikmiş. Nisa değilmiş. Nisa dışarıda şu an. Dream Patron diye birisi var. Az önce kazanan kişi onu da öldürmüş. O zaten şerif de herhalde.
Abi ben hala evdeyim. Abi ben çıkamıyorum.
Hocam küfür ediyor bu. Mal lemar diyor. <laughs> Ben Nisa senin gibi süzmem almış.
Abi geleyim. Biz mi burada
Eskiden şurada şey vardı ya, gizli geçit. Ne oldu?
Abi biz başlatıyoruz.
Hadi abi ya. Neden bana siyah ekran çıktı anlamadım.
Abi.
Arkadaşlar siyah ekran çıktı. Katil ölmüş. Şerif de öldü. Benim yanımda öldü. İkiz kardeşim benim. <laughs> Şaka. Hastane üç. Ne Sophie ve otel. Bence otel diyoruz. Otel diyoruz. G S'li kardeşimiz de otel diyor.
Ben orta. Ha, ben de geleceğim.
Git oteli seç. En solda.
Tamam.
Ağacın üstüne çıkacağım ben. Dur bir balkondan ağacın üstüne zıplam zıplamayı deneyeyim mi?
Abi parkur gidiyorum. Parkura gidiyor. Parkur var burada. Sen görmedin mi?
Tam da ağacın ağacı çıkma. Oyundan çıktı ya. Katil mi? Masum.
Masumum ben sen.
Neyse ben katilim. Ben katilim.
Hmm.
Şaka ya, masumum ben ya. Of ya. Masum tabii, geri zekalı.
Şüpheli hareketler var.
Ben de mi şüpheli ne? Ananı.
Nerede?
Nisa.
Öldü mü?
Hayır.
Ne var?
Şu an ben şeydeyim. Sinemada herkese ders veriyorum. Evet, altı kere altı otuz altı eder. Hakem vurdu, penaltı denir. Penaltıdan gol olmaz denir. En sonunu söylemeyeyim ben. Çünkü ben Fenerbahçeliyim.
Abi öldürdü beni.
on beş kişi öldü. on beş kişi öldü. Nerede katil, nerede bana söyle.
Katil salonda.
Söyle bana. Katili söyle.
Bakayım katil nerede? Ee, katil hangisiydi biliyor musun?
Open drum drum.
Bu.
Nerede?
Şu an salonun üst, üst katında.
Ben de oradayım.
Ay bak. <laughs>
Aa Nisa baba. Nisa burada benim yanımda. <laughs>
Abi katil var bak. Sizi gördü.
Aa, lan.
Ka- Ama neden burada bekliyor?
Onun. Bu deli bana bıçak atıyor.
Atı o atı.
Görüyor musun? Woo! Atamadı ki mal.
Abi. Katil seni görüyor şu an. Koşsana.
Mink, mink, nereye kaç?
Hayır kimse buraya gelmiyor ki. Bir yere gitmiyor. Sadece burada kalıyor.
<laughs> Nisa biz neredeyiz? Ananı. <laughs> Nisa ben katilin arkasındayız biz. Onunla katilin arkasındayız. Katili bekliyoruz. Bir kişi daha vardı. Şeyin arkasında saklanıyordu. O nerede? O öldü mü? Yok, çıkmış o. Ama Mauro Icardi. Yeah.
Daha çok kişi var.
Icardi. Yo, bir kişi var.
Evet.
Ya şunu neden koydunuz hala anlamadım ya. Nisa gelsene bir. Abi sapık mısınız? Götüme batıyor. Götüme girdi. Bıçak götüme girdi.
Hı?
Oha.
O kim lan?
Dur bakayım bir altında ne varmış. Hmm.
Kim?
<laughs> Evet, kesin Galatasaraylı kazandı. Çünkü adam pro abi ya. Adam hep kazanıyor yani. Adam pro.
Öldürmüş.
Mesela ben katil olana kadar şey.
Abi şarjım bitecek.
Efendim? Şarjın kaç?
Beş bir.
E, ne?
Bak.
on beş.
Aa!
Oğlum benim şarjım kaçmış? beşmiş. <laughs> Ama ben şarjda oynuyorum o yüzden <laughs> artıyor.
Cadı. <laughs>
Viv, ne yapıyorsun? Aa, ördek ördek.
Ben balkona çıkacağım.
Miu miu miu.
Eve sarmaya gidiyorum balkonda.
Balkonda tamam, ben de geliyorum hemen. Oo, balkondan aşağı düşüyordum o. Ben de geliyorum.
Şerifim.
Evet. Nisa Şerif yine. Beni öldürme, ben masumum. Masum.
Hayır ben sizi öldürmeyeceğim. Katili öldüreceğim.
Neredesin sen?
Buraya. Kalk.
Hayır.
Şerifim ben.
Şerif neredesin? Şerif neredesin? Aa, mal sıkıştı. Şerif beni vurma. Vurma beni. Vurma beni Şerif. Şerif beni vurma.
Adımı öldürmeye çalışıyorum.
Sen de mi öldün?
Şerif bölündü.
Çünkü yanlış adamı öldürdün. Beni izle beni. Abini izle şimdi, mal bunu öldürmüş.
Ben şu parkuru yapayım. Şurada parkur var da.
Korksun dünya bu işte. Çıktık. Ben burada olsam yenmez mi? Kafana atlayacağım. Bekle ama bak kafana atacaktım. Oo, Galatasaraylı'ya izin yok.
Bak. Abi ben burada keyfim yerinde havuzda yüzüyorum.
Benim o. Benim. Benim. Gelme peşimden, benim ya. Altınların hepsi benim.
Havuzda yüzüyorum ben. Ben kapılarını koyayım.
Benim.
Hop.
Katil burada mı?
Oo.
Hmm, katil zannettim. Mesela.
Aa, aa.
Oo, gelin gelin. Beyler gelin.
Biz havuzda yüzüyoruz, siz katil oldunuz.
Ananı. Of!
Ne oldu?
Adam benim ağzıma etti, ağzıma ağzıma.
Biz havuzda yüzüyoruz. Çok keyifli.
Lan o nasıl bıçak fırlatmaydı?
Kaydıraktan da kayayım. Oo.
Bu bu katil bu. Bak. Nereye fırlatıyorsun oğlum sen?
Bu ne lan?
Ya bunlar kankisi ya, kanki. O yüzden onları öldürmüyor. Net bence böyle. Böyle. Net. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve hala oyun devam ediyor ya. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar oyun iki saat sürdü. Hiç bitmedi şu Hacker ve Fortnite. Şimdi öpüşüyorlar. Aşıklar bir galiba birilerine. Gerçek hayatta.
Iy, iğrençsin abi.
Gelin ben sizin düğünde, ben size nişanda yardım ederim ya.
Abi.
Yeter ki oyunda birbirinizi öldürün ya. Atlayacağım. Evet. Hop.
Yine şerifim ben.
Yine şerif abi çocuk ya. Çocuğun gönlü şerif çıktı. Biz de hiç katil olamıyoruz. Olur mu böyle iş?
Ben aslında katil oldum.
Acaba bakalım kim katil? Evet. Mücevher. Ben yapacağım. Ben yapacağım. Çık. Taranıyor.
E ben ya.
Mücevher.
Ben yapacaktım.
Mücevher. Sen geç.
Şu adamı takip edeyim. Abi. Abi.
Hmm.
Şuraya giydin, neden olmadı?
<laughs>
Sen ne bakıyorsun?
Mücevher.
Abi bak nereye çıkacağım şimdi. Abi bak nereye çıkacağım.
Ay, makineyle oynuyorduk. Tam geldi bizi öldürdü ya. Böyle şerefsiz görünmemişti. <laughs> Bu da kendini kolonluyor. Aa, bizim öldüğümüz yer o çocuk ölmüş. Bana bakın.
Koca kavalı burada.
Evet arkadaşlar, sen de öldün değil mi? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İkimiz de öldük. Ben hiç katil olamadım. Nisa şerif oldu. İkide bir şerif oldu zaten. Bak bana bir de öyle dikilenme, bak seni döverim he.
Ben şey çıkacağım.
Böyle bir son bir şey yapacağım ben.
Bunu yapıyorsun.
Son. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Arkadaşlar bakın. İlk başta bir benim atlayışımı görelim. Müthiş atlarım.
Ben de atlayacağım.
Kendim piyangodaydım eskiden.
Ben de.
Atlamıştım ama tutmuştu.
Evet.
Yine atlayacağım.
Abi.
Ben de ben üç yaşındaki bebeğim. Yine atlayacağım.
Bebek.
Sensin lan bebek. Ben senin abinin. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Hepinize görüşürüz ve bay bay.